Hepinize merhabalar, benim Umut ve bugün sizlerle birlikte Survival Games yeni bölümünü çekiyoruz. Demons Breeze Map'teyiz ve TR Gamer adlı sunucudayız. Umarım da güzel bir şekilde videomuzu çıkarabiliriz. Bugün başlıktan da görmüş olduğunuz üzere sizlerle SC'nin en fazla bilinen challenge'larından birini yapacağız. Bugün No Sword Challenge'ı çıkarmaya çalışacağız. Yani umarım da başarıyla tamamlayabiliriz challenge'ımızı.
Ananı sikeyim.
Sensei ismi nereden türedi, nereden aklıma geldi falan bundan. Evet, GG abi.
Bir tane PP var. Mid var.
Ananı! Ananı! Lan!
Ne oldu lan?
Lan! Oğlum!
<laughs>
AFK Challenge'ın bilmem kaçıncı deneyişiyle karşınızdayım ve yanımda Meriç var. Hoş geldin Meriç.
Hoş buldum. Dinozorlarda başladık arkadaşlar.
Evet, dinozorlar çağına başladık.
Şu an 2020'deyiz yani, öyle söyleyeyim.
Ve yaklaşık olarak 45-46 deneyiş yaptık.
Hazar. Hazar yanımızdaymış.
Evet, Hazar yanımızda. Abi Hazar kaç defa AFK olduğumuzu gördü denemelerimizde.
Hazar anladı galiba arkadaşlar.
Ve AFK Challenge mı diye sordu. Ben de kafamı salladım. Ayrıca oyunda Nom da var şu an galiba. Evet, Nom da var.
Emin değiliz ama bence anladı kanka Hazar.
My friend. Bir tane de okumu yersin. Yersin. Ya yok artık. Yersin. <laughs> Abi şaka mısın? Hepinize merhabalar senseiler. Ben Sensei Umut ve bugün sizlerle birlikte yeni bir Skywars bölümüyle karşınızdayım ve görmüş olduğunuz üzere tekrardan Craft Rise'deyim. Umarım da güzel bir şekilde videomuzu çıkarabiliriz. Gençler, bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz üzere eski skinimle oynuyorum. Bu skin'i hatırlayan arkadaşlar azdır belki ama hatırlayanlar yorumlara giderse çok sevinirim. O zaman hızlı bir şekilde tekrardan. Gel bakalım. Tamam, gibime geliyor. Tamam, biraz şöyle safe oynayayım. Hafif şöyle seni kendime uzak tutayım. Şöyle bir tane ok ye. Yanıyorsun hala. Tamam, yanıyorsun. Bir tane daha ok atayım hatta sana şöyle. Lan nasıl ölmedin? Aa, ben bir de dalga geçiyordum bu çocukla. Daha demin dalga geçiyordum bildiğin. Okla öldüreyim dedim.